Ah, tanrılar beni sevmiyor. El alem bıçağını, kadehini falan kaybeder ama ben tutup koca bir ejderhayı kaybediyorum. Aa! Vay be, ben, ben başardım. Of be, yaptım ve bu şimdi her şeyi çözecek. Evet, işte bu kocaman canavarı ben buldum. Seni öldüreceğim ejderha. Sonra da, sonra senin kalbini çıkaracağım ve babama götüreceğim. Ben bir Vikingim. Ben bir Vikingim. Bunu ben yaptım. Aa!
Hıçkıdık.
Baba, e, seninle konuşmam lazım baba.
Benim de seninle konuşmam lazım evlat. Ejderhalarla savaşmayı öğrenmelisin artık.
Ejderhalarla savaşmak istemiyorum ben. Ne?
Ne? Ee, önce sen.
Yo yok, önce sen başla.
Pekala. Dileğin gerçek oldu. Ejderha eğitimi. Sabah başlıyorsun.
Hadi ya, keşke ben başlasaydım. Çünkü düşündüm de... Bak baba, elimizde haddinden fazla ejderha avcısı Viking var ama... Peki ya yeterince ekmek fırıncı Viking ya da ev aletleri tamircisi Viking...
Buna ihtiyacın olacak.
Ejderhalarla savaşmak istemiyorum.
<laughs> Hadi bırak şakayı.
Şaka değil. Baba, ben ejderha öldüremiyorum.
Ama yakında öldüreceksin.
Yo, bunu yapamayacağımdan eminim, hem de çok.
Vakit geldi Hıçkıdık.
Ya baba bir dinle.
Bu iş çok ciddi oğlum. Bu baltayı taşıdığında yanında hepimizi taşırsın. Yani artık bizim gibi yürür, bizim gibi konuşur ve bizim gibi düşünürsün. Vazgeç artık bundan.
Ama sen her tarafımı gösterdin.
Anlaştık mı?
Bu fazlasıyla tek yönlü bir konuşma oldu ama...
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Güzel. Sıkı çalış. Döneceğim. Muhtemelen.
Ben de burada olacağım. Muhtemelen.